Arkadaşlar merhaba. Diş fırçam yere düştü ve bozuldu. Ben içini çok merak ettim. Şu yan taraflarından biraz kantırıp açtım ama çok zor açılıyor. Şu anda açamıyorum. Sıkışmış halde. Zaten tamirci değilseniz anlamıyorsunuz. Büyük bir pil adaptörü var vesaire. Hani anlamadığım için ben bir tamirciye götürmek istedim. Tamirci de bazı zamanlarda olduğunu, bazı zamanlarda olmadığını söyledi. Benimkinin içi çok parçalanmış. Bu yüzden tamir yapamadı. Yenisini almamı önerdi. Tabii bunun bir maliyeti de var açıkçası. Hani yapılma durumuna göre de yüksek bir maliyeti çıkabiliyor. Fakat bozuldu diye çöpe atmayın. Bir tamirciye götürün. Bu sebepten dolayı bu videoyu çektim. Yapılabiliyormuş arkadaşlar. Çünkü şu anda hani yenisini almaktansa tamir edilip kullanılması daha uygun oluyor. Ve açıkçası ben bu makineden çok memnundum. Ama yenisini alacağım maalesef. Çünkü benimkinin içi parçalanmış. Belki sizinki parçalanmamıştır. Bir tamirciye götürmenizi öneririm. Hoşça kalın.